Arkadaşlar merhaba. Yine bir Marmaris öğleden sonrasından merhaba diyelim. Çünkü sabah geçti, şu an akşam güneş batıyor. Neden hep deniz kenarını seçiyorum? Çünkü çok güzel bir ambiyans ve e, konuşurken hemen teta frekansına geçebiliyorum. Zihnim dingin bir halde sizlerle konuşuyorum. Şimdi bugün annem bana dedi ki, kızım bir rüya gördüm, işte hayallerin için çalış. Sonra anladım ki bizim zihnimiz hep bir şeyleri başarmak için çalışıyoruz, her şey için çalışıyoruz, çalışıyoruz ama biz hiç diyoruz ki hayal kuruyorum, düşünüyorum ama düşünmediğimizi fark ettim. Hayal kuruyorum, benim hayalim bu. Evet, benim hayalim bu diyoruz da gerçekten hayallerimizin üzerine çalışıyor muyuz dedi. Ben bugün bunu fark ettim. Ben bundan önce, bir önceki videomda demiştim ya, neler mümkün, neler mümkün. Evet, inanın bana, dün değil evvelsi gün dedim ki annemin kendini geliştirmesi için neler mümkün, babamın kendini geliştirmesi için, etrafımdaki insanların uyanması, kendini geliştirmesi için neler mümkün, kendilerine yetebilmeleri için neler mümkün. Kimsenin kimse, hepimiz, kimsenin kimseye bağımlılığı yoktur arkadaşlar. Hepimiz evrene bir bütün olarak geldik. Hologram bir sistemdeyiz, bir bütünüz ve biz kendi kendimize yetebiliriz. Biz ne yaptık? Hep insanlara bağımlı kaldık, bir şeylere bağımlı kaldık ve onlar olmadığı zaman eksikliğini hissettik. Biz bütünüz arkadaşlar, eksik değiliz ve kendi kendimize yetebiliriz. Ama bizler ne yapıyoruz? Kendimizi parçalıyoruz arkadaşlar. Veya etrafımızdaki yaşadığımız olaylar, gördüklerimiz, konuştuklarımız, iletişim halinde olduğumuz her şey, her ne, her ne yaşıyorsak veya kimlerle konuşuyorsak, nereden bize bir, bir şeyler geliyorsa işte biz sürekli bizden bir şeyler alıp götürüyorlar. Sürekli onlarla e, iç içerisindeyiz. Evet, e, görünmeyen bağlarla birbirimize bağlıyız. Wi-Fi e, kabloları gibi. Bazen böyle bir fiber bağlantı oluyor, hızlı geçişler. Hepimiz bir atom altı parçacığız, birer molekülüz. Bulunduğumuz doğayla veya birileriyle oturdu, oturup kalktığımız insanlarla, okuduğumuz kitaplar, yediklerimiz, içtiklerimiz hep böyle moleküller halinde birbirimize geçiyoruz. O yüzden yediklerimize, içtiklerimize dikkat edelim, konuştuklarımıza, gördüklerimize. Çünkü ve oturduğumuz, konuştuğumuz insanlara hep böyle moleküller halinde enerjilerimiz birbirine geçiyor arkadaşlar. Geçiş, yani şeffaf ışık varlıklarız, enerjik varlıklarız. O yüzden e, annem bugün dedi ki biz hayal kuruyoruz ama hayallerimiz üzerinde çalışıyor muyuz? Onu fark ettim diyor. Tamam diyor, karar verdim. Bundan sonra hayallerimin üzerinde çalışacağım. Nasıl yapacaksın anne dedim. İşte elime kağıt kalem alacağım, e, çizeceğim onları güzelce diyor. Teker teker yazacağım. Mesela işte bir ev sahibi olmak istiyorsam e, evin Evin bütününü önce gözünde canlandırıyor. İşte bir maket almıştı daha önce. O ev maketi ve sürekli ona bakıyordu. Bir gün dedi bu olacak. Ama ben dedi hiç böyle canlandırma yapmadım. İşte o evin odalarını görmedim. O evin içerisinde yaşamadım. O evin içerisinde oturup şöyle koltuğunda şöyle bir koltuklarını hissetmedim. Nasıl bir hava, işte e, mobilyaları nelerdir, işte evinin detaylarını ne görmek istersin, havuzlu mu olsun, tek katlı mı olsun? Bunları hiç detaylandırmadım. Hiç üzerine his yüklemesi yapmadım. Böyle bir evim olsaydı neler hissederdim? Böyle bir evimin olması için neler mümkün? Hiç sormadım. Benim böyle bir eve sahip olmam için olasılıklar nelerdir? Sonsuz olasılıklara kendimi açıyorum demedim diyor ve senin anlattıklarına geldim. İnanın bana, ben anneme kişisel gelişim, düşünce hiçbir şey anlatmıyorum. Çünkü diyor ki yani inanmıyorum, saçma şeyler. İşte sen düşünüyorsun da ne oluyor gibi bazen böyle e, batıl inançlar oluyor. Ben onlara diyorum ki farklı bir bakış açısı deyip ne yapıyorum? Kendimi koruma altına alıyorum. O düşünce bana ait değil diyorum ve gelene geri gönderiyorum. Ben şu an büyük bir dönüşüm yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden videolara ben ara verdim. Yalnız ben videolara ara verdim. Dönüşümün büyük olanlarını, mucizeleri bekliyorum şu an. Ama e, etrafımda gördüğüm her şey şu an gerçekleşti. Dönüşmeye devam ediyor. Tek bir gerçek var. İlk önce kendini dönüştüreceksin. İlk önce kendinde yaşayacaksın onu. Yaşadığın şeyi insanlara eylem, yaşadığın şeyleri insanlara anlatacaksın ve ben şu an onu yaşadığım için evet bunu herkes bilmeli. İlk önce kendimizi dönüştüreceğiz. İşte hayaller dedik ya, hayallerimizin üzerinde çalışacağız. Örneğin gelin, ben şu an teta frekansına geçiş yapıyorum. Sizler de lütfen alın kabul edin. Hep beraber teta frekansındayız. Şöyle ister gözlerinizi kapatın, isterseniz sesime odaklanın. Aldık, kabul ettik diyoruz. Enerji alanımızı bir genişletelim. Öncelikle şu dalga sesini duyabiliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Zihnimizi susturuyoruz. Önümüzdeki bütün engelleri ne yapıyoruz? Şöyle bariyerleri sanki böyle elimizle e, bir şeyleri indiriyormuş, bir panjuru indiriyormuşsunuz gibi bariyerlerimizi şöyle indiriyoruz. Her taraftan enerji alanımızı şöyle bir genişletiyoruz. Genişliyoruz, genişliyoruz, genişliyoruz. Derin bir nefes alıyoruz ve enerji alanımız genişliyor. Ne kadar bulunduğunuz yer kadar, oda kadar. Enerji alanımızı daha çok genişletiyoruz. Ne kadar bulunduğunuz site kadar, bulunduğunuz şehir kadar genişliyoruz. Genişleyin, genişleyin, manyetik alanınız güçlensin. Bulunduğunuz ülke kadar genişliyoruz. Bulunduğumuz dünya kadar genişliyoruz. Tüm evren kadar genişliyoruz. Bizler sonsuz varlıklarız, sınırsız varlıklarız ve o sonsuz güç bizim içimizde. Bunun için her şey mümkün. Enerji alanımız genişledi, genişledi, genişledi. Enerji alanımız genişledikçe Bütün düşüncelerden özgürleşiyoruz. Tamamen o düşündüğümüz korkular, kaygılar alanımız genişledikçe ne yapıyor? Çözülüyor arkadaşlar. Bir şeye böyle çok düşünüyorsanız, kaygı yapıyorsanız gözlerinizi kapatın. Enerji alanım genişliyor. Biz buna alan kapma diyoruz. Alan tutuyoruz evrende kendimizi. Enerji alanımız genişliyor, genişliyor, genişliyor evren kadar. Ve evrende bir oluyoruz. Ve şu an teta frekansındayız. Hayallerimizi gerçekleştirmek için yola çıktık. Ben şimdi şu an sizlere bir şey, bir nesne söylediğim zaman lütfen onu gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın. Aslında bunu normalde otomatikman yapıyoruz. Nasıl mı? Ben şimdi size gözünüzün önünde bir çöl düşünün. Ve çölün üzerinde bir deve ve bu deve ağır ağır adımlarla çölde yürüyor. Hemen canlandırabildiniz değil mi? Mükemmel. Çünkü bu yetenek size zaten doğal olarak var. Bizler geliştirmediğimiz için ne yapıyoruz? İmgeleme yeteneğimizi yavaş yavaş azaltıyoruz. Şimdi sizlere bir elma düşünmenizi istiyorum. Kırmızı bir elma, kıpkırmızı. Gördünüz değil mi? Sapsarı bir mum, muz. Gözünüzün önünde. Sarı bir limon. Ağzınız sulandı değil mi? Bakın hemen gözünüzün önünde canlanıveriyor değil mi bunlar? Çünkü bunlar biz yaşadığımız süre içerisinde ihtiyaçlarımızdan dolayı kullandığımız, yediğimiz, içtiğimiz, gördüğümüz her şeyi ne yapıyoruz? E, bilinçaltı hatırladığı için, hatırladığı için çok çabuk gözümüzün önüne geliyor, hatırlayabiliyoruz değil mi? Hatırlamak, farkında olmak, imgelemek. Hatta elmanın tadını bir alın şöyle tatlılığını desem alabilirsiniz değil mi? Şu an işte bir muzun tadını, tatlılığını, sertliğini, yumuşaklığını algılayabiliyorsunuz değil mi? Ya da bir limon dediğimiz zaman ağzımız sulanıyor. Bunun gibi, çünkü biz bunları e, yaşarken ne yaptık? Tat, yediğimiz için, tadını bildiğimiz için çok çabuk gözümüzün önünde gerçekleştirebiliyoruz. İşte bilinçaltı gerçekle hayali ayırt edemediği için ne yapacağız? Hayallerimiz üzerinde çalışacağız. Mesela örneğin e, havuzlu bir evinizin olmasını istiyorsunuz değil mi? Bir saniye arkadaşlar. Ben şurada şöyle arkama yaslanmak istiyorum daha rahat olmak için. Havuzlu bir villa istiyorsunuz değil mi? Bir evimizin olmasını istiyoruz. Gelin bunu bir gözümüzün önünde canlandıralım. Örneğin bir ev düşünün. Mesela annemin küçük bir maketi vardı. Onu hep e, eline alıp onun üzerinde imgeleme yapardı. E, işte böyle bir evim olsun, böyle bir evim olsun. Aynı e, işte bahçesi böyle olsun. İşte internetten mesela işte kendinize göre güzel nasıl bir ev yaptırmak istiyorsanız o evi bir hayal edin. O evi bir resmini çekin, ekran kaydı alın ve sürekli o resme bakın arkadaşlar. Bir süre bakın, aldık o resmi elimize veya bir çıktı alın ondan internetten. O resme sürekli şöyle bir beş dakika bakalım. Resmi iyice bilinçaltımıza yerleştirdik. Resmin, e, oradaki resmin çekin. Yani oradaki resmi Ne yapacağız? Fotoğraflayacağız bilinçaltımıza. Ondan sonra gözümüzü kapatıyoruz ve o resmin aynısı gözümüzün önünde ister istemez zaten canlanacak. Canlandırma. Eğer zorlanacaksanız bu tekniği mutlaka yapın. Resmi canlandırdık mı? Tamam, biz işte bu evi istiyoruz. Bu, bu evi biz ne yapacağız? En önemli şeyi ona his yükleyeceğiz arkadaşlar. Kolaylıkla his yükleyebilmemiz için ne yapmamız lazım? En kolay yolu bana göre soru sormak. Evrene soruyoruz. Benim böyle bir evimin olması için neler mümkün? Bu kadar. Sadece odaklandık. His. Benim bu evimin, e, bu ben ben böyle bir eve sahip olsaydım kendimi nasıl hissederdim? Böyle bir evim olsaydı beni mutlu eder miydi? Nasıl hissederdim? Biz bunu söylediğimiz zaman zaten orada his yüklemesi yapılacak. Tabii ki eminim kendinizi hayaliniz olduğu için çok mutlu hissedeceksiniz. Burada bir his yüklemesi yapıyoruz. İşte eğer ki hayallerinize böyle bir his yüklemesi yaparsanız ne olacak? Bilinçaltı bunu gerçek kabul edip kimyasallara dönüştürüp bunu gerçek fiziksel dünyamızda gerçekleştirecek. Çünkü duygu yüklediğimiz zaman bedenimize ne oluyor? Kimyasal tepkimeler oluyor. Gerekli olan hormonlar salgılanıyor hücrelere. Hücrelerde de bu hormonlar gittiği zaman mesaj ulaşılmış oluyor ve hücrelerimiz onu gerçekleştiriyor. Zaten bunu bir tek niyetle yapmamız yeterli. Çünkü biz hologram dünyasındayız. Bir hücre bin hücrede aynı görüntüyü veriyor. Aynı iletişim, hemen aynı sinyalleri aynı anda veriyor arkadaşlar. Buna da daha sonra geleceğiz. Ne yaptık? His yüklemesi yaptık. Benim böyle bir evim olsaydı neler hissederdim? Kendimi nasıl hissederdim? Benim böyle bir evimin olması için e, olasılıklar ne, ne, nelerdir? Bunun için neler mümkün der, dediğimiz zaman işte hayalimize canlandırma yapıyoruz şu an. Ve ne yapıyoruz? Evimizi resmini ko- koyduk önümüze, zihinsel gözümüze canlandırıyoruz. Üzerine hislerimizi yükledik. Ve ne yapıyoruz? Detaylandırın. Bir günde yapamıyorsanız bir gün evin giriş kısmını görün. Kapısına kadar geldiniz. Kapısını açıyorsunuz. Kilidiniz varsa kilidinden ilk önce kapıyı açıyorsunuz. O tokmağının o tahta mı, ahşap mı, demir mi onu bile hayal edebilirsiniz. Normal hayatta nasıl yaşıyorsanız, yaşıyorsanız, evet kapıyı açıyorsunuz, içeri giriyorsunuz. İlk gördüğünüz şey havuz mu olsun veya giriş bir antre mi olsun, nasıl istiyorsanız ilk önce bir girişi hayal edin ve kendinizi nasıl hissediyorsunuz hissetmek. Ertesi gün oturma odasını hayal edin, ertesi gün salonunu, daha sonra banyoyu ama detaylarıyla.
O salonun duvarları, fayansları, tavanları, mobilyaları, mutfakta kendinizi yemek pişirirken hayal edin. Ya aynı bu dünyada yaşıyormuş gibi. Ve ona hislerinizi yükleyin. İnanıyorum bana, hayalleriniz çok kısa zamanda gerçekleşecek. Ve neler mümkün dediğimiz zaman zaten bunu zaten yaşıyorsunuzdur şu an. Çünkü ben yaşıyorum. Sizler de bunu göreceksiniz. Bunun için neler mümkün? En küçük de. Benim bunu hayal etme yeteneğiniz yok. Hayal edemiyorsunuz. O zaman şöyle soralım. Diyelim ki e, benim bu eve sahip olmam için e, neler mümkün? Bu eve sahip olmam için neler mümkün? Hayal, ben bu evi hayal edebilmem için neler mümkün? Gözümün önünde, zihinsel gözümün önünde canlandırabilmem için neler mümkün? Hani yapamıyoruz, imgeleme yeteneğimiz güçlü değil. Canlandırma yapamıyoruz, hissedemiyoruz. Hissedebilmem için yeni bir ev alıp bunun heyecanını, mutluluğunu hissedebilmem için neler mümkün? Bana bunu yaşat evren. Evet, Murat Keskin'in bir videosu var, bir sözü var. Benim videomun altına atmış. Ondan böyle bir kaynak açıldı. Diyorum ki evren bunu bana yaşat. Çok güzel bir söz. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim diyebilirsiniz. Ben işte havuzlu bir villa istiyorum. Evren bunu bana yaşat. Hep birlikte söyleyelim şu an. Evren bunu bana yaşat. Şu an ne istiyorsanız. Hatta şu an ben teta frekansındayım. Arkamda gördüğüm denizden sizlere mucizeler aksın. Hayaliniz neyse şu an gözümüzün önünde canlandırıyoruz. Kendimizi, enerji alanımızı genişletiyoruz. İzin veriyoruz, kendimizi açıyoruz. Ve evrenden bize gelen her şeyi alıp kabul ediyoruz. Aldık, kabul ettik, direnç göstermek diyoruz yani. Ve diyoruz ki evren bunu bana yaşat. Hayallerinizin üzerinde çalışın arkadaşlar. İnanıyorum bana en kısa zamanda gerçekleşeceğine yürekten inanıyorum. Çünkü biz sonsuz güçte varlıklarız. O sonsuz güç nerede? Bizim içimizde. Onun için evrende her şey mümkün mü? Evet, her şey mümkün. Bunu yaşamam için neler mümkün? İsterseniz kendinize onay verebilirsiniz. Her şey mümkün. Mühürlüyoruz. Her şey mümkün. Olasılık, yani imkansızlık diye bir şey yok dedikleri olay bu işte. Her şey mümkün. Her şey olabilir. Eğer ki biraz önce söylediğim gibi canlandırma, imgeleme yeteneğiniz yoksa imgeleme yeteneğimi geliştirmem için neler mümkün? İstediğim şeyi an be an gözümün önünde canlandırabilmem için neler mümkün? Gözüm açık olsa bile her yerde istediğim an hayalimi kurabilmek ve canlandırabilmek için neler mümkün?
Her şey mümkün. Katkı olsun diyorum arkadaşlar. Birer, bizler birer mucizeyiz. Mucizeler sizlere aksın ve evet, evren bunu bana yaşat. Bir sonraki videomda bunu da sizlere anlatacağım daha detaylı bir şekilde. Ee, videomu mutlaka paylaşmayı unutmayın. Sizden ricam like'larınızı da esirgemeyin. Paylaşın ki daha fazla insana katkı olsun. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun.